Biliyorsunuz ben aynı zamanda Türkiye'nin ilk Avrupa Birliği Bakanıyım.
Evet.
Dışişleri Bakanlığı da yaptım ama asıl o ekonomiye ve Avrupa Birliği'ne aynı anda baktığım dönem var. Bir yandan Avrupa Birliği'yle müzakere ediyordum, bir yandan da ekonomi yönetiyordum. İki işi aynı anda yapıyordum. O Avrupa Birliği sürecinin ekonomik programla eş zamanlı olarak yürümesi Türkiye'yi öngörülebilir bir ülke haline getirdi. Yani insanlar baktı, Türkiye'de artık demokrasi de ilerliyor, hukuk da ilerliyor, temel hak ve özgürlüklerde ilerliyor ve eş zamanlı olarak da gayet düzgün, akıllı bir ekonomik program uyguluyor. Yani hukuk, demokrasi, adalet konularıyla beraber ekonominin böyle eş zamanlı iyileşmesi ülkeyi kanatlandırıp uçuruyor. İhracat otuz altı milyar dolardan yüz otuz iki milyar dolara çıkmış.
Tam bu noktada hep şöyle bir eleştiri var. Daha doğrusu eleştiri değil de şöyle bir gerçek dile getiriliyor. O dönem dünyada bir para bolluğu vardı ve o çok yardım etti deniyor. Doğru mu bu?
Doğru değil çünkü rakamlar ortada, onun grafiği yok ama söyleyebilirim şifahi olarak. iki bin ikide, yani benim ilk ekonomi bakanı olarak göreve başladığım gün Avrupa Merkez Bankası'nın toplam bilanço büyüklüğü yedi yüz milyar euro. Şu anda sekiz buçuk trilyon euro. Amerikan Merkez Bankası'nın bilanço büyüklüğü yedi yüz milyar dolar. Şu anda sekiz buçuk trilyon dolar. Bugün o güne göre tam on iki misli. O gün Amerikan Merkez Bankası'nın faizi yüzde dört, bugün yüzde sıfır. Dolayısıyla o gün dünyada para çok az ve çok pahalı. Oysa bugün dünyada para çok bol ve çok ucuz. Ama böyle hurafeler var. Geçmişe doğru baktığımız zaman hele hele yirmi sene öncesi olunca tabii insanlar uydurulmuş bir gerçeklikle de yola çıkabiliyorlar. Bir şeyler de söylüyorlar. Hiç önemli değil. Yani o günkü zor şartlarda biz bunu başardık. Yani zaten kolaydı. Onun için bu oldu değil yani. Gerçekten büyük emek işi, gerçekten çaba işi ve en önemlisi iyi bir kadro işi. Çalışma ekibinizin gerçekten düzgün, işini bilen ve dürüst insanlardan oluşması gerekiyor.
O kadro işini ben de biliyorum efendim, evet. <laughs>
Biliyorsunuz değil mi?